Belki biliyorsunuzdur, bir sokak röportajında Suriyeli bir çocuğun üzerine çok gelinmişti. Çocuk da işte röportajda Suriyeli olduğundan, aynı zamanda çalışıp para kazandığından, okumaya çalıştığından bahsediyordu. En sonunda da işte ben bir insanım şeklindeki çıkışıyla gündem olmuştu. Hala mülteci krizi var ama tam böyle çok konuşulduğu dönemde bu yaşanmıştı ve bu Ahmet Kanjo isimli arkadaş, galiba lise öğrencisi falan diye tahmin ediyorum. Cumhurbaşkanlığı külliyesinde ağırılmıştı o ben bir insanım sloganıyla. Çocukla röportajlar yapılmıştı. Bu da çok tepki çekmişti külliyeye çağrılması. Çünkü o röportajda, ki röportaj olmasına da gerek yok, bir sürü Türk çocuğu işte fakirlikten, ekonomik krizden şikayet ediyordu ama hiçbirisini külliyede ağırlamadılar. Nedir kardeşim senin problemin diye sormadılar. Tabii ben bu olaya bu açıdan bakmak istemiyorum çünkü bu çok şey bir bakış açısı. Yani bir şey kötüyse ama bakın bu daha kötü gibisinden. O zaman izlediğimde çocuğa çok üzülmüştüm mesela. Çünkü askerlik yaşında falan değil. Okuyor, çalışıyor. Yani burada onuruyla yaşayan insanlara da çıkıp işte Suriyeliler sapıklık yapıyor falan diye suç atmak, ya kardeşim o zaman Almanya'ya bir Türk gittiğinde de sallıyorum orada yaşayan Türklerden bir problem gören, ki kültürlerimiz çok farklı olabilir. Bir Alman da bana şey derse ya Türkler hiç kuraldan anlamıyor, Allah kahretsin ülkemizden gidin falan. Ya kardeşim benim ne alakam var onlarla diyebilirim. O yüzden böyle tümden değerlendirmek tabii ki doğru bir şey değil. Ama sonrasında özellikle Ahmet'in külliyeye çağrılmasından sonra çocuk biraz daha böyle propaganda malzemesi olarak kullanılmaya başlandı. İşte Suriyeli gruplar sahiplendiler. Dediğim gibi röportajlara çıktı, kimi söylemleri oldu ve bu arkadaş bazı konular hakkında fikir beyan etmeye, konuşmaya başladı. Ancak geçen günlerde yayınladığı bir videosuyla o dönem kardeşim bu operasyon çocuğu işte bu propaganda diyenlere ne kadar şey diyorsam ya kardeşim saçmalamayın, çocuğun o kadar üzerine gitmişler. O da böyle bir şey demiş. Şu anda da şunu diyorum. Evet, mevcut durumda bir propaganda olarak kullanılıyor. Çünkü bir tanınırlığı var. Cumhurbaşkanlığı külliyesinde ağırlanmış. Sözleri bir yerlere gidiyor. O yüzden konuşmasının belki kamuoyunda da bir etki alanı var ki etki buldu zaten. Peki bu arkadaş ne söyledi? Biliyorsunuz muhalefette Esad ile görüşeceğiz ve barışmaya çalışacağız şeklinde çok fazla vaat var ki bunlar bizim beğendiğimiz vaatler zaten. Ben insan düşmanı değilim. Ben senin Suriye'de düzgün bir şekilde yaşamanı tabii ki isterim. O yüzden Esad hükümetiyle görüşmek çok önemli bu noktada. Oturup konuşmamız gerekiyor. Zaten Recep Tayyip Erdoğan da, ben çok sevindim açıkçası bu habere. Daha dün açıkladı Esad'la bir görüşme yapacağını. Çok geç kalınmış bir şey tabii ki ama yine de işte seçime oynuyor, bir şey yapıyor. Erdoğan bildiğimiz gibi. Bu arkadaş da videosunda diyor ki yok kardeşim biz Esad'la barışmayacağız. Esad'la barışacağız demek katille barışacağız demektir. Buradan işte muhalefete ona buna sesleniyorum. Biz Esad'la barışmayacağız. Halkı düşünün. Buyurun o görüntüleri izleyelim.
Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar, Suriye rejiminin Milli Savunma Bakanı ile görüşmüş ve şu an o rejimle barış için adımlar atılıyor. Biz acaba kimin ile barıştığımıza baktık mı? 1,5 milyon kişi öldürmüş adam ya kendi halkından. Ya Türkiye Esad'la barışacak kadar biri mi ya? Esad'la barışmak demek bütün bu halkın Çektikleri acıyı, döktükleri kanları boşa dökmek demek ya. Yani biz maalesef o rejimi affedemeyiz. Lütfen bu tür şeyler yapılırken daha çok halk düşünülsün.
Şimdi arkadaşlar bir noktada misafirlik fazla uzadıysa, fazla söz hakkı verildiyse, işte külliyeye çağrılması, bir propaganda malzemesi olarak kullanılması falan, misafir senin üstüne çıkmaya başlar. Bazı pervasız hareketleri olur. Bu açıkçası benim gördüğüm pervasız bir hareket. Sen fikir belirtebilirsin, bu konuda hiçbir problemim yok ama sen bu ülkeye misafir olarak gelmiş bir insan olarak bu ülkenin dış politikasında ne yapacağına karışamazsın be birader. Hiç kusura bakma. Yani iş şuna döndü arkadaşlar. Karı ve koca arasında tartışma çıkıyor. Tartışma kavgaya dönüşüyor. Koca karısına şiddet uyguluyor ve kadın daha çok dayak yememek için komşusuna sığınıyor. Sonra bakıyor ki komşu da rahat, keyifler on numara. Koca diyor ki ya gidelim bak barışalım. Hani yeter, misafirlik çok uzadı. O da diyor ki ben bu adamın yanına dönmem ya diyor, benim burada keyfim çok güzel. İyi de tamam ben sana yardım ettim. Artık karı ve koca arasında olan bir mesele bu. Beni alakadar etmiyor. Bu Esad ve rejim düşmanlığını kim başlattı? Kimler ne uğruna ayaklandı? Kime satıldılar? Siz savaşı bahane edip ülkenizi savaşmadan terk ederken yaşlılarınıza ne oldu? Neden hep gençler kaçtı? Suriye halkı ve Esad rejimi hakkında bu soruların sorulması gerekiyor. Şu konu es geçiliyor arkadaşlar. Barışmak demek aranızın iyi olması demek değildir. Ateşkes sağlanmasıdır. Bu şekilde kan akmaz ve daha fazla insan mağdur olmaz. Ancak bu gibi arkadaşlar akan kanlar boşa mı gidecek diye provokatif söylemlerle bu kanların akmasının sebeplerinden biri olmaya devam ediyorlar. Ve akıllara şu gibi sorular geliyor. Acaba askere gitmemek için bir mağdur edebiyatı mı dönüyor? Çünkü biliyorsunuz o kadar fazla Suriyeli var ki sırf askere gitmemek için o durumlardan kaçan. Ya arkadaşlar ben bir Türk genciyim. Şu an dünya turumdayım ve şunu düşünüyorum. Bir zaman sonra askere gitmem gerekecek. Mutlaka bakın haftanın en az 3-4 günü aklıma geliyor. Çünkü ben hiç gitmek istediğim bir şey değil açıkçası. Askerlik hakkındaki fikirlerimi, profesyonel ordu hakkındaki fikirlerimi zaten söyledim. Ama bunu düşünmek zorundayım. Yani bunu biliyorum. E kardeşim ben tam diyorum ben insanım sen de insansın eyvallah da. Ben askerim sen niye değilsin? Ya senin oradaki özelliğin nedir? Bu noktadan bakılınca da senin daha fazla faydana oluyor durumlar. Misafir fazla kaldı, misafirin ağzına çok fazla pay verildi ve bugün zaten Türkiye'nin dış işlerine bu kadar bulaşmaması gerekirken Suriye'nin iç işini kendi iç işimiz yaptık. Başka birçok ülkede maalesef bu şekilde. Bunun ceremesini de çok fazla kez çektik. Şimdi de içerisindeki insanlar diyor ki yok kardeşim şunu yapamazsın bunu yapacaksın. Sana ne ulan? Sen kimsin bir kere? Ve çok üzgünüm ama bu dilimden ötürü. Bunu demeye de hakkım var kardeşim. Bir de bu konunun alternatifi ne mesela? Zaten ben senin iç işini yeterince benim iç meselem haline getirdim. Esad'la barışmayacağız. Başka ne yapacağız? Anlat bakalım. 10 milyon insana bakacağız ülkede. Arkadaşlar bakın ben yurt dışında insanlarla konuşuyorum ve konuştuğum insanlardan bazıları Arjantinli oluyor, işte onlar da biliyorsunuz ekonomik krizde falan boğuşuyor. Farklı daha fakir ülkelerden, Endonezya'dan falan filan insanlarla konuşuyorum ve hepimizin ortak bir noktası var, evet, ekonomik kriz. Ancak ben mülteci konusunu açtığımda herkes şok oluyor. Bakın şok oluyorlar. Ben diyorum ki bizim ülke 80 milyon, bizim ülkede 10 milyon mülteci var. İnanamıyorlar ya, açıp veri göstermem falan gerekiyor.
Çünkü dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Ve bu insanlar çıkıp hala diyorlar ki benim bir alternatifim yok ama kusura bakmayın ben Esad'la da barışmanızı istemiyorum. Hadi ya, hadi ya, öyle mi istiyorsun? Ben sadece mantık çerçevesi içerisinde bir misafirin bu kadar rahat bir şekilde şununla barışmayın, bunu yapmayın falan demesini doğru bulmuyorum ve değerlendirmek istedim. Teşekkürler dinlediğiniz için. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.